Evet arkadaşlar, bugünkü kanalımıza hoş geldiniz. Evet, telefon dondu. Dur bekleyin. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar televizyonda bir işim var, onu halledip geleceğim. Hallettim geldim arkadaşlar. Köy var. Yanımda kardeşim yok bugün arkadaşlar. <laughs> Neden hastalandım. Onun için bir like, bir abone olmayı, like atmayı unutmayın ya. Çok mu gördünüz ya? Arkadaşlar ben videoyu durdurup geleceğim. Nı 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 nı. Köyü yağmalamaya geldim. Ay. Ananı. Ben seni tut.
Çok korkuyorum.
Sen kimsin? Sen kimsin? Vurulmuyordu sana. Hayır hayır.
Kötü kardeşim.
Sen bana destek ver, ölmeyeyim.
Kardeşini esir aldım.
Nasıl? E, bu hasta, o hastaydı, oyunda değil. Tamam tamam ben gidiyorum. Tamam vurmayın. Ya ya bu kim ya? Uğraştırıyor bizi ya. Allah Allah ya kardeşim. Kardeşime kardeşi kardeşime esir almış ama oyunda değil çünkü o. Lan burada burada. Git lan buradan. Hayır.
Hadi sana bay bay. Sana son bir teklif bunu bırakalım, tamam mı?
Hayır hayır.
<laughs>
Hala. Yarım kapta, yarım bir kapta, yarım kapta. Bakın yarım kapta geliyor. Bu nasıl bir... Ben bu dağa çıkıp kaçacağım yemin ederim ya. Benim burada küçük ikimiz, iki, ikimiz, ikimiz. Oo, burada küçük ikizim var burada. Tam şurada. Ben alayım. Kaçmam lazım benim. O beni ben bulmaz ya. Kedi ikiziymiş demek ki kardeşimin ya şerefsiz. Ama kaldık. Onu ben döveceğim, döveceğim, onu döveceğim. Dayak istiyor var ya, canım dayak istiyor. Ben onu bir döveceğim. Oh. Tövbe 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 tövbe. Gece olma vakti gelmiştir herhalde. Tabela burada.
Beni hatırladın mı?
Hadi sana bay bay.
Mal ya, yemin ederim mal bu ya. İzleyiciler abone ol, abone olup like atarsa yaratıcı hayata geçerse geçersin. Arkadaşlar şimdi si, size size bağlı bu. Hemen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Yaratıcı hayata geçeyim ya. Yaratıcı hayata geçeyim. Ne olur abone olun ya. Ne olur abone olun. Abone oldunuz. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler. Ama bu yağmuru durdurmam lazım benim hemen. Yuğlayarak çıktı ilk hem de. Git ya lan. Allah işte böyle espri işte. Bok gibiydi. <laughs> Arkadaşlar ben evimi camdan yapmak istiyorum. Çok saniye oluyor hemen. Eşek taşımızı alalım. Şaka şaka. Evimi falan yapmayacağım bu arada. Hemen bedrock alalım. Sonunda yağmur durdu ya. Bu nasıl bir bokmuş ya. Hay benim şobazım. Tamam küçük yapmıyor kanka. Büyük de yapamam ki. Şey olmasın. Ya dursun ya. Uğraşamayacağım yemin ederim ya. Arkadaşlar ben burayı yapıp geleceğim. Arkadaşlar şimşekli creeper çıkmış. Ne yapacağız? Boş ver gidelim. Hayır. Ananı. Arkadaşlar o ne lan, ben neden işte bir yaratıcı hayata girip giriyorum? Hani çıkıp giriyorum Allah Allah.
Ha ha ha. Sana oyun oyna.
Ananı. Bu normal creeper'dan da fazla patlatıyor.
Normal Creeper'dan da fazla patlatıyormuş arkadaşlar. Şarjlı altlar falan da gelmiş. Bu Creeper'lar bizi inşallah o o adam e, ana durdurup arkadaşlar evimi bitirdim. Gizli geçit yapmadım bu arada. Çünkü evim çok kırmadı. Gizli geçit çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Dolap var. Lan dolabın tuşu nerede? Dolabın tuşu yok. Eşyalarımı da altın yere koyayım. Onu üstte falan bir şey olmaz ama hasar alıyoruz. Nasıl lan? Allah Allah. Arkadaşlar ya. Oh man siki.
Hop neredesin? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ha?
Bir şey yapmıyorum.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim. İyiyim.
Ah, ah.
Artık beni korkutabileceğimi mi sandın? He? Onlar artık bana işlemiyor. Tamam dur. Tamam tamam dur. Tamam dur.
Oklamıyorum.
Tamam dur. Bir şey yapacağım. Hadi bay bay, Allah'a emanet. <laughs> Tamam tamam. Ve halılarımı ver. Halılarımı ver. Halılarımı vermezse seni ver.
Tamam.
Ver halılarımı. Ver. Ver halıyı. Bırak. Çıkar mısın?
Oklayayım mı?
Hayır, bir şey yapacağım. Vallahi bir şey yapıp geleceğim. Vallahi bak. Vurma falan. Kırma, bir şey yapıp geleceğim. Bırak. Ya kırma ya, bir şey yapacağım. Vallahi bir şey yapacağım. Kırma, bir şey yapacağım. Tamam ne olur bir şey. <laughs> ya, ya bir şey yapacağım.
Allah Allah Allah.
Bir şey yapacağım.
Ben zaten her zaman gidebilirim.
Tamam bir şey yapacağım. Vallahi vurma, bir şey yapacağım. Hadi siktirip git. <laughs> El alıyor. El.
Ne yapıyoruz?
Öldü. Sonunda.
Ben kolay kolay ölmem lan.
Aynen, kolay kolay ölmezsin. Ezik kardeşim gibi. Bir şey yapacağım. Gel buraya. Bir şey yapacağım.
Ne? <laughs>
Gel bu, geç oraya. Benim olduğum yer buraya geç. Benim önüme geç, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Her zaman tek. Her zaman tek.
Böyle ölürsün işte Bilocan. Bilocan. <laughs> Gel lan. Bana artık ok falan işlemiyor. Tamam bir kere bir şey yapacağım. Bana bir kere bir şey yapacağım. Tamam mı? Sonra öldür beni. Tamam mı? Tamam mı? Kaçmayacağım, bir şey yapmayacağım. Bir şey yapıp geleceğim. El alıyız. El alıyız. Bir şey yapıp geleceğim. El alıyız. El alıyız. Gel bakalım papucuyorum. Çık dışarıya oynayalım. Papucuyorum. Çık dışarıya oynayalım. Papucuyorum. Çık dışarıya oynayalım. Papucuyorum. Baba Pro, Baba Pro. Gel lan. Baba Pro. Baba Pro. Baba Pro. <laughs> Baba
Gel lan. Öldür beni. Adamı son köyün ortasına gel. O şey var ya, o sulu olduğun yere gel.
Tamam lan. Geliyorum lan. Geldim lan. Arkandayım Bilocum. Aa, ben full setim ama sen değilsin. İstediğin kadar vur. Bu vlogdan artık bana işlemez.
Kötü ikiz.
Kardeşim sevdim.
Rüyamda o hasta ve oyunda değil. Nasıl lan? Sen dayak istiyorsun ha. Ha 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 ha. Hadi bakalım da bakalım arabaya. Yürü. Ha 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 ha, öldü gitti ya. Yemin ederim o. Bay bay arkadaşlar ya. Kısa oldu video. Neyse ben
Abi dur dur, ne yapıyorsun abi?
demalıyız, demalıyız. Tı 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 tı. Bizim kardeşim biliyorsunuz. Kardeşim hasta.
Abi köyün ortasına gel. Neredesin, gel seninle menhat yapacağız.
Merhat.
Ben hasta değilim.
Neredesin? Köyün ortasında Merhat. Neden Merhat yapacağız? Senin kötü ikizin geldi bana.
Nasıl?
Benim senin kötü ikizin geldi.
Ben bilmiyorum, benim ben hasta değildim.
Kasım seninle takas yapabiliyorum.
Ben de senle.
Yap. Ben seninle yapıyorum, bir şeyler almak istiyorum da şeyim yok. Kaçım.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Abi.
Ben ölmem ya. Senin kötü. Gel bak evimi de hemen göstereyim arkadaşlar. Videonun evimi de göstereyim. Başlattım kardeşim, gel hemen içini gör hemen hemen.
Oo. Abi burada bir şey var, içine gireyim.
Gör.
Aa.
Arkadaşlar böyle bugün videomuz. Yani bugün de kardeşim ya. Bugün de böyleydi. Hadi bay bay ya.